Gece olunca mürekkep devriliyor. Akrepten, yelkovandan kaçan yorgun bir mürekkep. Heybetli kelimelerin tümü kağıtlara düşüyor ağırlığından. Hep siyah renklerinde. Geceler gibi siyah. Bütün siyahları maviye boyayan bir sabah çağırdım. Sabaha karşı duran bir bank belledim yerini beğenmiş. Gözlerim değdiği yere denizler dökecekti. Gözlerim oysa acınacak gibidir her geceden çıkışında. Bir imparatorluk askerleri sayısınca çocukluk büyüdü gözlerimde. Bir beşik gibi sallandı yuvalarım. Yüzlerce çocuk inerdi gözlerimden bir gecede ellerime. Ellerim yarını büyütmek isterken çocukluğum büyüdü durmadan. Elimin değdiği bütün duvarlarda saatler büyürdü. Göçler ve kuşlar kapladı birbirinden habersiz hayatımı. Son gördüğüm rüyanın adı kuşlardı. Sonra beynim her sabah unutmak ve nefes almak üzere uyandı. Göçlerin ve gidenlerin adı kalırdı yazdığım her sayfada. Her iki sayfada bir gül kurudu gidenin bıraktığı. Toprakları çağırdım ayağımın altına. Taze gülleri eskitmek için. Yaşamak ne kadar ölçmek için mezarlıklara doğru adımladım. Bir ömür boyu eğilmiş bütün başları dik tutmaya çalışıyordu mezar taşları, fark ettim. Aynaların yarısı yüzüme, yarısı ölüme bakıyordu. Bütün karanlığı, bütün denizleri tam ortasından ikiye ayırıyordu aynalar. Kim öldüyse yaşamın yarısıydı. Belki yaşadığımın yarısı yaşamadığımdı. Fark ettim. Seni sevdiğim bütün yolların yarısını tüketmiş olabilirim. Aşık bile ölsek, seni ancak yarısına kadar sevebilirim.